Selam.
Münaleyküm arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün efsane yepyeni video ile karşınızdayız. Bugünkü konumuz kim ellilik olmak ister?
Bugün Uşak caddedeyiz. Herkese elimizden geldiği kadar para dağıtmaya çalışacağız. Soru şeklinde.
Evet.
Herkese para kazandıracağız. Herkese.
Bugün Uşak halkının zekasını test edeceğiz.
Bakalım Uşak halkı zeki mi akıllı mı onu ben bilemem. Ben paramı veririm, adam soruyu bilirse bilir.
Ki biz Uşak halkının genel kültürüne güveniyoruz. Yani inşallah bizim yüzümüzü kara çıkarmazlar.
İnşallah.
Ve arkadaşlar en önemlisi, yani bunu çok önemli bir şekilde belirtmek istiyorum. Ee, bizim önceki kanal çalındı. Bu yeni kanal ve yeni kanala bomba gibi başlamak istediğimiz için böyle fikirlere başvurduk. Sorularımız burada hazır.
Konseptimiz çok güzel. Umarım beğenirsiniz, abone olursunuz, videoya like bırakmayı unutmayın. Umarım Uşak insanı biraz da olsun paramızdan alır, sorularımızı bilir.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
He.
Bak şerefsizim orijinal. <laughs>
<laughs> Orijinal. Hadi insan bulmaya gidelim.
Evet, var mı para kazanmak isteyen?
Ee, elli soruluk on aşamalı. elliye kadar şey var.
Sanki bunu anlat sen, tamam mı? Bu yapsın.
Heh.
Bana niye anlatıyor birader, sana anlatacağım.
Oğlum sen
Gel abi gel.
İkiniz bir, ikiniz bir şey yapın abi.
Tamam.
Ee,
Biz ikimiz fikirleşelim.
Aynen abi.
aynen öyle.
İkiniz de yarışabilirsiniz.
Aynen öyle abi.
Şimdi e, abi ilk öncelikle
Korona var! Korona!
Zafer. Zafer abi. Abi senin? Halil Bey. Ee, abi şimdi ne işle meşguldünüz? İnşaat işiyle. Tamam, güzel. İnşaat. Müzisyen. Güzel, ben de müzisyenle uğraşıyorum. Yani müzikle uğraşıyorum. Ee, bir soruyla başlayayım abi. Futbol oyunu kaç kişiyle oynanır? A on bir, B yirmi iki, C on sekiz, D yirmi dört. Şöyle vereyim abi, şıklara bakmak istersen.
Şimdi tek taraf olarak mı, toplu olarak?
Komple.
Komple.
Aynen.
yirmi dört olması lazım.
It was at this moment that Nathan knew.
Son kararını söyleyin abi. yirmi iki, yirmi dört.
Abi on bir on bir takımlar.
Ee, yani bir takımda on bir tane takım var abi.
<laughs> on iki.
<laughs>
O zaman yirmi.
Aynen aynen.
Tamam abi, güzel.
Şu an bir lira kazandık.
Ama bir lira olmaz yani.
Öğrencilerin ikinci Öğrencilerin çok sevdiği test şeklindeki sınavlar için kullanılan bir diğer ifade hangisidir?
Evet, var mı para kazanmak isteyen?
Kafadan atma, baştan savmalı, alttan almalı, çoktan seçmeli. Abi öğrencilerin öğrencilerin genellikle kullandığı şey, sınava girdiğinde mesela ben diyor bu soruyu.
Tamam işte de sallamalı.
Heh. <laughs> Evet. Güzel baba, doğru.
Çoktan seçmeli. Tamam, doğru sayalım, doğru sayalım.
Aynen baba. Doğru say ya.
Aynen. Şu an üç lira cebinde abi.
Soru üç. Kaç yılda bir Şubat ayı yirmi dokuz çeker?
dört yıl.
üç yüz. E,
Ben cevapları, şıkları okuyayım abi. dört yılda bir, üç yılda bir, beş yılda bir, altı yılda bir.
Oo, bravo abi. <laughs>
Ben biliyorum zaten. Güzeldir baba, evet.
Evet, şu an kaç para? beş lira mı?
beş baraj sorusu. Abi çok basit. Ya Uşak'ta yaşıyorsun. Geliyor.
Var mı para kazanmak isteyen?
Uşak ilimizin kurtuluş tarihi kaçtır? A bir Haziran, B bir Temmuz, C bir Ağustos, D bir Eylül. Aynen abicim.
bir Eylül, bravo.
Çok da <laughs> bravo, çok güzel. Çok güzel gidiyorsun abi. Birinci barajı açtın.
Oğlum sağlam alkışlasan
Aynen abi.
İsteyen.
Abi soru beş.
kaç para kazandık?
Şu anda on, on şey yedi lira aynen.
şu an yedi lira cebinde.
on lira abi.
on, yirmi, otuz gidiyor.
Tamam abi, on liralık bir soru geliyor. En genç bilim adamı ünvanını elinde tutan Türk bilim adamı kimdir? A. Barış Özcan, B. İlber Ortaylı, C. Oktay Sinanoğlu, D. Aziz Sancar.
C.
C. Oktay Sinanoğlu. Güzel baba.
Bravo.
Güzeldir baba. Şimdi on lira cebinizde. altıncı soruya geldik.
Lan on liranız hazır.
Türk sinemasında Sultan lakabıyla anılan aktris kimdir? A. Hülya Koçyiğit, B. Adile Naşit,
Evet, var mı para kazanmak isteyen?
B. Bülent Ersoy, D. Türkan Şoray. Abi acele etmeden cevap vermeni istiyorum. Şıklara tekrardan bak. A. Hülya Koçyiğit, B. Adile Naşit, B. Şey C. Bülent Ersoy, D. Türkan Şoray. Sultan lakaplı. Abi hazırsanız cevabınızı almak istiyorum.
Abi Türkan şöyle.
Türkan Şoray güzel cevap bildiniz abi, çok güzel.
Bravo. Bravo.
Yedinci soruya geldik abi. elli lirayı kazanmanıza üç soru kaldı bununla beraber. Geleneksel dansımız olan Orta Batum hangi bölgenin dansıdır? A. Ege bölgesi, C. Anadolu bölgesi, e, C. Akdeniz bölgesi, B. Doğu Anadolu bölgesi, D. Karadeniz bölgesi. Şöyle vereyim abi.
Ege bölgesi.
Orta Batum. Evet abi. Orta Batum abi. E, hatta Gürcistan tarafında kalıyor bu bölge. Ben sana bu kadar şey yaptım yani. Karadeniz bölgesi çok güzel.
Bravo.
Yedinci soru bildiniz. Çok güzel, bravo.
Evet, var mı para kazanmak isteyen?
Sekizinci soru ve baraj sorusu. İkinci baraj sorusu.
otuz lira değerinde. Bu soruyu bilirseniz otuz lira cebinizde.
otuz lira değerinde.
elli lira değerinde olsun da kabana ama yordunuz.
İki soru var.
Abi iki soru kaldı be. <laughs> Başlangıç meridyeni aşağıdaki ülkelerden hangisindedir?
A. Almanya, B. İngiltere, C. Rusya, D. A B D.
otuz lira değerinde.
Eğer istersen çekilebilirsin.
Abi biz çekilelim.
Tamam canım.
Çekilelim. yirmi beş lira.
yirmi lira.
yirmi lira mı?
Aynen.
Aa, çekilirsek otuz lira oluyor.
Hayır abi, soru
Hayır, soruyu bilemedin.
İyi hadi tamam.
cevaplamadın. Tamam abicim.
Evet. Şu an yirmi lirayı bizden kazandınız. Güle güle harcayın. Teşekkür ederim.
İyi günler.
Başka para kazanmak isteyen.
Var mı para kazanmak isteyen? Soru soruyoruz, para kazanıyorsunuz.
Alayım mı kardeşim seni? Gel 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 gel.
Gel gençim gel. Gel kardeşim gel. Gel buraya.
Sorular çok basit. Ciddi anladın neydi?
Para nereden kazanmak istemiyorum zaman koyayım?
Burak. Ha, Burak, Burak nasılsın öncelikle? İlk, ay, internetten bak.
Evet, var mı para kazanmak isteyen? Biz soruyoruz, siz kazanıyorsunuz.
İlk soruyla başlıyorum.
Abi kaybolmayın, sizi de alalım.
İlk, ilk soru bir lira. bir lira değerinde bilirsen bir lira cebinde. Kızdırınca tüküren hayvan hangisidir? Lama. Tamam, doğru bildin. Evet, ilk soru doğru. İlk kadın pilotumuz kimdir? A. Sabiha Gökçen, B. Safiye Soyman, C. Emine Büyük, D. Aliye Kızıl. Safiye Soyman mı? Bir daha düşün bence.
Evet, var mı para kazanmak isteyen?
Bravo kardeşim benim, üçüncü soruyu bildin, tebrik ederim.
Biz soruyoruz, siz cevaplıyorsunuz, parayı kazanıyorsunuz.
Şu an üçüncü sorudayım. Türk futbol tarihinin en çok gol atan futbolcusu kimdir? Adana Metin Oktay, Bursa Hami Mandıralı, Ceyhan Hakan Şükür, Denizli İlhan Mansız.
Futbolla hiç aran yoksa bu adam Galatasaray'da oynadı yani. Bu bana sana söyleyelim.
Türk futbol tarihinin en çok gol atan futbolcusu kimdir? Üçüncü soru bilirsen beş lira cebinde. C şıkkı. C şıkkı doğru, helal olsun.
Hakan Şükür güzel soru.
Hadi gir gir.
Bravo. Aşağıdaki ülkelerden hangisinin bayrağının ortasında yıldız işareti yoktur? Adana, Singapur, Bursa, Vietnam, C. Kamerun, Denizli, Etiyopya. Hangisinde
Ha, öyle yok. <laughs> Sen.
hangisinin ortasında yıldız işareti yoktur?
Kopya çekmek yok.
Maalesef, maalesef bilemedin. Singapur olacaktı bunun cevabı.
Maalesef. Kaçıncı soruda kaldı arkadaşımız?
Dördüncü soruda arkadaşımıza beş.
Dördüncü soru yedi lira. Biz on lira verelim.
Sen on liraya ver.
on lira verelim kardeşimiz.
Öncelikle katıldığın için çok teşekkür ederim. Şunu da şöyle vereyim kardeşim. Sen ver. Tamam. Teşekkür ederim.
on lira kardeşim benim. Sevgililer arasındaki telefon kapatma klişe sözü hangisidir? A. Kapat ben arayayım. B. Önce sen kapat. C. Ben sana dönerim. D. Önce ben kapatayım.
Var mı para kazanmak isteyen?
Sevgililer arasındaki telefon kapatma klişesi. Mesela sevgiline diyorsun ki, hani sana diyor ki sen kapat diyor.
Biz soruyoruz, siz kazanıyorsunuz.
Sen ne diyorsun? Hayır, önce
Aga bir tık yaklaşabilirsin buradan.
He tamam be.
B. Çok güzel kardeşim, bravo bir soru.
Ve bravo! Bir lira cebinde.
Ne bileyim ya, sevgilim yok ki benim.
İnşallah ileride olur. <laughs>
Olur ya, üzme canını. Bizim de yok.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun Arda?
Var mı para kazanmak isteyen?
sekize gidiyorsun. Bunu bilmen gerekir. Çünkü bunu daha iki sene falan önce işlediniz. Roman rakamlarından hangi sayı yoktur?
Aa, biraz zor gelmiş buna.
Zor değil be ya. E, A elli, B on, C beş, D sıfır.
Biraz düşünebilirsin.
Şöyle bakabilirsin.
Mantık yürütürsen doğru cevabı bulursun.
Mantık yürüt. A elli, B on, C beş, D sıfır.
Evet, var mı para kazanmak isteyen?
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Hayırdır siz ne yapıyorsunuz? YouTube videosu çekiyorduk abi ya. He? YouTube videosu çekiyorduk.
Yere düştü ama.
Lan ben de maske yapayım. Lan polisler geldi ya.
Oğlum.
İzin çıkartmamız gerekiyormuş ya.
Arkadaşlar maalesef videomuz yarıda kaldı. Polislerden, şey, valilikten izin almamız lazım. Polisler hemen geldi. Müdahalede bulundular. Ee, yasal yapmamız lazımmış bu işi. Biz izin almamızın gerektiğini biliyorduk ama bu kadar önemli olduğunu bilmiyorduk. Arkadaşlar da üzüldük daha doğrusu bu çekemediğimiz için bu videoyu.
Çok üzüldük be. Vallahi çok üzüldük be.
Ya.
E, o kadar emek verdik, boşa gitti.
Em emekler, emekler boşa gitti mi?
Ama haftaya buradayız. Moral bozmak var mı?
<laughs> Aynen.
Yok.
Yok.
Aynı hızla devam.
Haftaya buradayız.
Bu sefer.
Siz bu videoyla, siz bu videoyla yetinin. Çok özür dileriz. Belki bu videoyu atmayabiliriz ama muhtemelen atacağız.
Aynen.
Yani öyle ya. Haftaya daha güzeli sizlerle.
Öyle bir video olacak ki.
Kendinize iyi bakın.
Öyle bir video olacak ki.
Size hazzı verecek. <laughs>
Kanalımıza abone olup like atmayı sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.